Rider, buster, you need it, I bleed it. Geeking off a perkin', bitch, I'm feeling like a demon. Bitch, I came in, drifting on the pavement.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ST kasabiliriz. Nasıl kasabiliriz onu göstereceğim. Gerçek bu şekilde. Öncelikle beni eklemek isteyen arkadaşlar buradan ekleyebilirler. Snapchat grubu kurdum arkadaşlar. Snapchat ailesi diye. Aşağı linkini bırakacağım bunun. Buradaki kişilerle ST kasabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da sohbet grubu olarak da kullanabilirsiniz. Yani aşağı linkini bırakacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Ayrıca snap çektiğinizde bu şekilde buradan yukarıdan kısa yol oluşturun ki gördüğünüz gibi bu şekilde kısa yol oluşturduğumuzda seçtiğiniz hepsini seçecektir. Bu da size kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Mesela bunu da seçebiliriz. Bu şekilde gönderin arkadaşlar. Gönderdiğiniz gibi tak zaten direkt kaç kişiye gidiyor yani. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, and I'll run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.